Merhaba arkadaşlar. Asal Çarpanlar konu anlatım ikinci derste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. Bu dersimizde de A sayısının içindeki tek, çift veya herhangi bir sayı ile bölünebilen sayıların adedini bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ekrandaki formülü birlikte incelemeye çalışırsak A bir çift sayı, B ve C tek sayılar olmak üzere A üzeri M, B üzeri N, C üzeri P şeklinde tanımlanan A sayısının pozitif tek bölen sayısı için ekranda da gördüğünüz gibi yapmamız gereken olay neymiş? Tabanı tek olan sayıların kuvvetlerini birer tane arttırıp çarpmak. A'nın pozitif çift bölen sayısına geldiğimizde ise iki tane yolumuz var. Birincisi pozitif olan tüm bölen sayısından pozitif tek bölen sayısını çıkartmak. Ya da ikinci yoldan gidebiliriz. İkinci yolda örneklerle göstermeye çalışacağım sizlere. Örnek on üç, on ikinin kübü çarpı on dördün karesi sayısının pozitif tek bölen sayısı ve pozitif çift bölen sayısını bulunuz. Soruya geçmeden önce arkadaşlar sayıyı tabii ki asal çarpanlarına ayırmamız lazım. on iki kimdir? ikinin karesi çarpı üçtür. İfadenin kübü varmış. on dört kimdir? iki çarpı yedinin de karesi. Eşittir diyoruz. iki üzeri altı buradan gelir. ikinin karesi buradan gelir. Demek ki iki üzeri sekiz çarpı üçün kübü çarpı yedinin karesi. Kuvvetlerini birer tane artırıp çarparsak arkadaşlar pozitif bölen sayısını bulmuş oluruz. Hemen bunu bulalım. sekiz artı bir çarpı üç artı bir çarpı iki artı bir eşittir. Buradan da gördüğünüz gibi yüz sekiz tane pozitif böleni vardır bu sayının. Bizden istenen kısma geldiğimizde ise arkadaşlar pozitif tek bölen sayısı. Tabanı tek olan sayıları aynen yazıyoruz. üçün kübü çarpı yedinin karesi. Yapmamız gereken olan nedir? Kuvvetleri tabii ki birer tane artırıp çarpmak. üç artı bir çarpı iki artı bir. Gördüğünüz gibi on iki tane pozitif tek böleni vardır bu ifadenin. Pozitif çift bölen sayısını iki yolla bulmaya çalışalım arkadaşlar. Pozitif çift bölen sayısı. Birinci yol tabii ki tersten gidiyoruz. Tüm bölen sayısından tek olan bölen sayısını çıkartıyoruz arkadaşlar. Yani yüz sekizden on ikiyi çıkartırsak olay tamamdır. doksan altı. İkinci yolda da şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Bu sayıdan bir tane ikiyi dışarı şöyle bir ayırıyorum. Geri kalan ifadede iki üzeri yedi çarpı üçün kübü çarpı yedinin karesi. Bu sağdaki sayıların kuvvetlerini birer tane artırarak çarpıyoruz arkadaşlar. Yani sekiz çarpı dört çarpı üç yine doksan altıdır. İkinci yolu bir izah edersek fena olmaz arkadaşlar. Bir tane ikiyi dışarı alarak kalan sayılarla oluşan çarpanların bazılarına iki vardır, bazılarına tabii ki iki yoktur. Mesela bir, yedi, yirmi bir gibi sayılar çift değildir, tek sayıdır. Ama ayırmış olduğumuz ikiyi eğer bu sayılarla çarparsak hepsi de çifte dönüşecektir tabii ki.
Örnek on dört. kırk sekiz sayısının pozitif tek sayı bölenlerinin sayısı nedir? Teke geçmeden önce arkadaşlar kırk sekizin bütün bölenlerinin sayısını bulalım pozitif olan. kırk sekiz kimdir? Tabii ki iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir. Kuvvetleri birer tane arttırıp çarpıyorum. dört artı bir çarpı bir artı bir. Gördüğünüz gibi pozitif olan on tane böleni vardır bu sayının. Tek bölen sayısı içinde tabanı tek olan sayıları yazıyoruz. Tabii ki burada bir tane gördüğünüz gibi üç üzeri bir. üç üzeri bir ile kaç tane sayı oluşturabilirsiniz? bir artı bir diyorum. Kuvveti arttırdım. Gördüğünüz gibi iki tane arkadaşlar. Kimdir bunlar? E tabii ki bir ve üçtür arkadaşlar. İkinci şık, çift sayı bölenlerinin sayısı nedir? İki yolla yapalım arkadaşlar bu örneğimizi. Birinci yol tabii ki tersten gitme. Tüm pozitif bölen sayısı olan ondan e, tek pozitif bölen sayısı ikiyi çıkarttığımızda pozitif olan çiftler bulunmuş olur. İkinci yolda da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane iki dışarı gönderiyorum. Geri kalan sayılar kimdir? ikinin kübü çarpı üç üzeri birdir. Şu kalan sayıların kuvvetlerini birer tane artırıp çarpıyoruz arkadaşlar. üç artı bir çarpı bir artı bir, gördüğünüz gibi yine cevabımız sekiz olmalıdır. Bu sekiz sayıyı şöyle bir dizelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. iki, dört, altı, sekiz tane gördüğünüz gibi. Bu sayılardan bazılarında iki var. Çoğunlukla iki var ama bir ve üçte gördüğünüz gibi iki yok. Ama dışarıdaki ikiyi ben eğer bu sayılarla çarparsam her birinin içinde mutlaka iki çarpanı olacaktır arkadaşlar. Üçüncü şık, on iki ile bölünebilen bölenlerinin sayısı nedir? Bu kez de on ikiyi dışarı gönderiyoruz arkadaşlar. Yani bir tane ikinin karesini, bir tane de üçü dışarı gönderdik. Burada kim kaldı? Tabii ki ikinin karesi kaldı. ikinin karesiyle siz kaç tane bölen oluşturabilirsiniz? Tabii ki iki artı bir olan üç tane. Peki kimdir bunlar? Yazalım arkadaşlar yukarıdaki örnek gibi. bir, iki ve dörttür tabii ki. bir, iki, dördün içinde gördüğünüz gibi on iki yok arkadaşlar. Ama ben ayırmış olduğum on ikiyi eğer bunlarla çarparsam her birinin içinde mutlaka on iki sayısı oluşacaktır. Yani cevabımız üç olmalıdır. Örnek on beş. seksen bir bin sayısının doğal sayı bölenlerinden kaç tanesi beş ile bölünür? Hemen seksen bir bin sayısıyla bir tanışalım arkadaşlar. Öncelikle seksen bir, sıfır, sıfır, sıfır. sıfır demek iki, beş demekti. Bir sıfır daha atıyorum iki, beş. Bir sıfır daha gönderiyorum iki, beş. seksen bir demek dört tane üç çarpımıydı. üç ve dört. Hemen şuraya ekleyelim arkadaşlar bu bilgimizi. seksen bir bin eşittir iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç çarpı üç üzeri dört.
beş ile bölünen sayıları aradığımıza göre bir tane beş dışarı gönderiyoruz arkadaşlar. Burada ikinin kübünü aynen yazıyorum. beşin bir tanesini atmıştık. beşin karesi kaldı. üç üzeri dördü de aynen yazdık. Kuvvetleri birer tane artırıp çarparsak aradığımız cevaba ulaşmış oluruz. üç artı bir çarpı iki artı bir çarpı dört artı bir. Tabii ki bu çarpımın sonucu da altmış olmalıdır. İkinci şıkta da otuz ile bölünen sayılar isteniyor. Demek ki otuzu dışarı almamız lazım bu kez arkadaşlar. Bir tane iki, bir tane üç, bir tane beşi dışarı alırsak otuzu dışarı almış oluruz. Burada kim kalır? ikinin karesi. Burada beşin karesi. Burada da üçün kübü. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Kuvveti bir arttır. iki artı bir. Kuvveti bir arttır. iki artı bir. Kuvveti bir arttır. üç artı bir. dört kere dokuz. Gördüğünüz gibi aradığımız cevap otuz altı olmalıdır. Örnek on altı. yetmiş beş sayısının sonuna kaç sıfır yazılırsa tek bölenlerin sayısı yirmi sekiz olur. Burada şunu dikkat ediyoruz arkadaşlar. on üçüncü on dördüncü soruda e, bilgi olarak pozitif bilgisi bize verilmişti. on beşinci soruda görüyorsunuz yanında doğal sayı bilgisi verilmiş. Bu soruda ise böyle bir bilgi yok. Tek bölenlerin sayısı yirmi sekiz. Demek ki yirmi sekiz sayısı hem pozitif hem de negatif bölen sayısı demektir arkadaşlar. Yani sadece pozitif bölen olarak düşünürseniz soruyu tabii ki yanlış çözmüş olursunuz. Çözüme geçersek yetmiş beş sayısının sonunda n tane sıfır var gibi düşünürsem yetmiş beş çarpı on üzeri n şeklinde yazıyorum ifadeyi. Tabii ki asal çarpanı hemen dönüştürelim. Burası üç çarpı beşin karesidir. Burası da iki çarpı beşin n'inci kuvvetidir. üç çarpı beş üzeri n artı iki çarpı iki üzeri n. Tabii ki bize tek bölen lazım olduğu için tabanı tek olanları alıyoruz. Hemen şurayı yazıyorum arkadaşlar. üç üzeri bir çarpı beş üzeri n artı iki. Kuvvetleri bir artıp çarpıyoruz hemen. bir artı bir çarpı bu kısımda n artı üç. Pozitif bölen sayısı tabii ki yirmi sekizin yarısıdır. Buradan da aradığımız n değerinin dört olduğunu buluruz. Örnek on yedi. on iki üzeri x çarpı otuz beş sayısının pozitif çift sayı bölenlerinin sayısı kırk sekiz ise x nedir? İfadeyi hemen asal çarpan şeklinde dönüştürelim arkadaşlar. on iki kimdir? iki kare çarpı üç üzeri x çarpı otuz beş, beş çarpı yedidir tabii ki. İfadeyi düzenlersek iki üzeri iki x çarpı üç üzeri x çarpı beş üzeri bir çarpı yedi üzeri bir. Çift bölen aradığımıza göre bir tane ikiyi hemen dışarı gönderdik arkadaşlar. Burada kim kalır? Üst ifade bilgimizi konuşturuyoruz tabii ki. iki x eksi bir kalır ikinin üstünde. Burası üç üzeri x'tir. Burası beş üzeri birdir. Burası da yedi üzeri bir. Kuvvetleri birer tane artırıp çarptığımızda kırk sekizi bulmamız lazım. Bu kısım iki x olur. Burası x artı bir olur. Burası bir artı bir. Burası yine bir artı bir ve eşittir kırk sekiz. kırk sekizde şu ikileri sadeleştirirsek arkadaşlar geriye x çarpı x artı bir kalır ki altıdır. Buradan iki tane x değeri çıkar. Eksi üç ile artı iki. Demek ki aradığımız cevap ikidir.
Örnek on sekiz. iki ile yüz seksen arasında olmak üzere pozitif bölenlerinin sayısı üç olan kaç tane n tam sayısı vardır? Hemen neyi aradığımızı daha net görmek için şöyle bir deneme yapalım arkadaşlar. üç tane sayı yazıyorum ben kenara. beş üzeri bir, beş üzeri iki ve beş üzeri üç olsun. beş üzeri birin kaç tane böleni vardır? bir ile beş olmak üzere tabii ki iki tane, yani burası bir artı birdir. beş üzeri ikinin iki artı birden üç tane böleni vardır. Bu kısmında üç artı birden dolayı dört tane böleni vardır. Biz üç böleni arıyorduk arkadaşlar. Demek ki aradığımız cevap bu kısım. Yani ne olması gerekiyormuş? Tabanı asal olan ve kuvveti iki olan sayılar arıyoruz arkadaşlar bu aralıkta. Bu şartı sağlayan en küçük sayımız kimdir? E tabii ki ikinin karesidir. Tabanımız asal ve kuvvetimiz iki. Sonra üçün karesi, dördün karesi olmaz. Sonra beşin karesi, altının karesi olmaz, yedinin karesi, sekizin karesi, dokuzun karesi olmaz, on olmaz, on birin karesi var, on iki olmaz, on üçün karesi var, on dördün karesi tabii ki yüz sekseni geçer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı tane. Örnek on dokuz, yetmiş beş bin yetmiş beş, beş basamaklı sayısını tam olarak bölen kaç farklı asal sayı vardır? Hemen tabii ki asal çarpanları ayırmamız lazım arkadaşlar. Bunun için şöyle bir taktik yapıyorum ben. yetmiş beş bin yetmiş beşi yetmiş beşe bölüyorum. Tabii ki bu bölme işlemini yaparsanız arkadaşlar bin bir ortaya çıkar. bin birin zaten asal çarpanlarını biliyoruz. Neydi? yedi çarpı on bir çarpı on üçtü. Hemen ifadeyi şu şekilde yazalım. yetmiş beş kimdir? üç çarpı beşin karesi. yedi asal bir sayı, on bir asal bir sayı, on üç de asal bir sayı. Gördüğünüz gibi asal çarpanlarını ayırdık arkadaşlar sayıyı. iki, dört, beş tane asal böleni olduğunu görüyoruz. Örnek yirmi. iki üzeri altı çarpı üçün kübü çarpı beş sayısını tam olarak bölen kaç farklı tam küp olan tam sayı vardır? Tam küp olan sayıları daha net görmek için ifadeyi şöyle yazmaya çalışalım arkadaşlar. iki üzeri altı kimdir? ikinin kübünün karesi çarpı üçün kübü bir tam küptür. Aynen yazdık. Çarpı beş tam küp değildir tabii ki. Şöyle bir değişken değişim yapalım sonrasında arkadaşlar. Tam küp olan ifadeyi isim değiştirelim. ikinin kübünü A diyelim. üçün kübü de B olsun arkadaşlar. İfadeyi değişken değiştirilmiş şekliyle tekrar yazarsak A'nın karesi çarpı B çarpı beş olur. beş tabii ki bizim işimize yaramıyor arkadaşlar. Tam küp olan ifadelerle kaç tane çarpan oluşturabiliriz? Bunun için A kare çarpı B'yi tekrar yazdık aşağıda. Kuvveti bir arttır. iki artı bir. B'nin üzeri bir olduğunu görüyoruz. Burası da bir artı birdir. Gördüğünüz gibi altı tane tam küp böleni vardır bu ifadenin. Kimdir bunlar peki derseniz zaten hemen oluşturabiliriz. bir, bütün sayıları bölen bir sayıdır. bir zaten bir tam küptür. birin kübüdür biliyorsunuz. biri hemen yazdık. Sonrasında A yazıyoruz. Sonra B yazıyoruz. A'nın karesini ekliyorum. A, B'yi ekliyorum. Ve A kare B de yine tam küptür. Kaç tane oldu? iki, dört, altı tane arkadaşlar tamamlamış olduk.
Örnek yirmi bir. iki üzeri on ile iki üzeri on iki arasında altı yüz kırk ile tam bölünebilen kaç farklı doğal sayı vardır? Tercümesi şu arkadaşlar. iki üzeri on ile iki üzeri on iki arasında altı yüz kırkın katı kaç tane sayı vardır? Hemen bu şekilde yazalım. iki üzeri on iki. iki üzeri onun bin yirmi dört olduğunu biliyoruz. bin yirmi dördün iki katı ve tekrar iki katı dersek bu kısmında dört bin doksan altı olduğu malumunuz. Araya kaç tane sayı koyabilirim? altı yüz kırkın katı. Bir katı olsa altı yüz kırk. Bu araya düşmez arkadaşlar. İki katı olsa bin iki yüz seksen tabii ki düşer. Hemen bunu ekliyorum arkadaşlar. altı yüz kırk çarpı iki eşittir bin iki yüz seksen sayısı. En küçük sayı bu. Bu araya düştü. Tabii ki sonra altı yüz kırk çarpı üç bu aradadır. altı yüz kırk çarpı dört yine bu aradadır. altı yüz kırk çarpı beş bu aradadır. altı yüz kırk çarpı altı ne yapar arkadaşlar bakalım. üç bin sekiz yüz kırk yapıyormuş bu ifadede. üç bin sekiz yüz kırk. Tabii ki yedi katı olsa dört bin doksan altıdan daha büyük bir sayı bulmuş oluruz. Demek ki aradığımız cevap bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Örnek yirmi iki. A bölü on beş ile altı yüz bölü A sayıları birer pozitif tam sayı olduğuna göre kaç farklı A tam sayısı vardır? Soruyu dikkatlice bakarsak şunu demek istiyor arkadaşlar. altı yüzü bölen on beşin katı olan kaç tane A sayısı vardır? Yine aynı işlemi yapıyoruz öncelikle. altı yüzle hemen bir tanışalım arkadaşlar kenarda. altı yüz kimdir? sıfır demek iki, beş demekti. sıfır demek iki, beş demekti. altı demek iki, üç demekti. altı yüz asal çarpanlarını ayırmış olduk arkadaşlar. Neymiş? ikinin kübü çarpı beşin karesi çarpı üç üzeri bir. on beşin katını aradığımıza göre bir tane üç, bir tane beş ayırıyoruz arkadaşlar bu sayıdan. İçeride ikinin kübü çarpı beşten bir tane kaldı. Başka da sayı kalmadı. Şu ikinin kübü çarpı beş ile biz kaç tane çarpan oluşturabiliriz? Tabii ki üç artı bir çarpı bir artı bir tane. Yani sekiz tane arkadaşlar. Kimdir o sekiz sayı? Hemen aşağıda yazmaya çalışalım arkadaşlar. bir her sayıyı böler zaten. Görüyoruz şuradan. iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi ve kırk. iki, dört, altı, sekiz tane oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sekiz sayının içinde hiçbirinin içinde on beş çarpanı yok. Ama dışarıya ayırmış olduğum şu on beşi ben bu sayıların her biriyle çarparsam her birinin içinde mutlaka on beş çarpanı oluşmuş olur. Örnek yirmi üç. sekiz yüz tane bilyenin tamamı A kişiye aşağıdaki koşullara uygun şekilde dağıtılacaktır. bir. Her bir fert eşit sayıda bilye alacaktır. iki. Her bir fert en az on, en çok dört yüz bilye alabilecektir. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? A kişi sayısı olduğuna göre ben sekiz yüzü A'ya böldüğümde bir kişinin payını tabii ki de bulmuş oluruz. Bu verilen ifadeyi de hemen basit eşitsizlik şekliyle yazmaya çalışalım arkadaşlar. En az bilye sayısı on olduğuna göre on küçük eşittir sekiz yüz bölü A, bir kişinin payı küçük eşittir dört yüz.
Hemen kenarda sekiz yüzle de tanışalım arkadaşlar. sıfır demek ne demekti? iki beşti. sıfırı sayırdık. Gene iki beş oldu. sekiz de tabii ki iki iki ikidir. Gördüğünüz üzere sekiz yüzü asal çarpandan ayırdık. Neymiş? iki üzeri beş çarpı beşin karesi. Ve tabii ki kuvvetleri birer tane arttırıp çarparsak taneyi bulmuş oluruz. beş artı bir çarpı iki artı bir. sekiz yüzü bölen arkadaşlar on sekiz tane sayı vardır. Tabii ki on sekiz sayının on sekizi de A yerine gelemiyor. Öncelikle bu on sekiz sayıyı bir yazmaya çalışacağım arkadaşlar ben. Nedir? bir. Bütün sayıları zaten böler bildiğiniz gibi. Sonrasında iki gelebilir, dört gelebilir, beş, sekiz, on, on altı, yirmi, yirmi beş ve otuz iki. Bakıyorum arkadaşlar sağ tarafa yine kırk olabilir. iki katı seksen olabilir. elliyi atladık yalnız elli de sekiz yüzü böler. yüz, yüz altmış, iki yüz, dört yüz ve tabii ki sayının kendisi. Bu değerlerden kaç tanesi işimize yarıyor bakalım arkadaşlar. biri koyarsak A yerine sekiz yüz bölü bir ne yaptı? Aralığın dışına çıktı, olmaz. ikiyi koyarsam dört yüz olur ki işimize yarar arkadaşlar. Bir tane burada var. dört olur, beş olur, sekiz olur, on olur, on altı, yirmi, yirmi beş, otuz iki olabilir. kırkı koyarsak aralığın içine düşer. sekseni koyabiliriz. elliyi de koyabiliriz. yüzü koyarsak ne olur? sekiz bölü yüz sekiz olur ki bu tarafa düştü arkadaşlar. Kaç taneymiş cevabımız? iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane arkadaşlar. Örnek yirmi dört. Yapılan tanıma ve verilen örneğe göre işlemin sonucu nedir? Bu örnekte birazcık uyanık olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ki birinci veriye dikkatlice bakarsanız pozitif bilgisi verilmiş mi? Evet. İkinci veride böyle bilgi var mı? Hayır. Üçüncü veride var mı? Evet. Demek ki verilen ikinci bilgi arkadaşlar tüm bölenlerini düşünmek durumundayız. Soruya dönersek hemen bu sayıları öncelikle bir çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. kırk kimdir? ikinin kübü çarpı beş. otuz altı kimdir? iki kare çarpı üç kare. elli kimdir? iki çarpı beşin karesi. Donga'ya düşmek için arkadaşlar otuz altı ile ben işleme başlıyorum. Ee, ne istiyor bizden? Pozitif çift bölen sayısı. Ama tamamı arkadaşlar. Şimdi çift bölen önce pozitifleri bulalım arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız gerekiyordu? Bir tane ikiyi dışarı ayırıyorduk bildiğiniz gibi. İçeride iki ve üç kare kaldı. Kuvvetleri birer tane arttırıp çarpalım hemen. Ne olur burası? Şu kısım tabii ki birdir. bir artı bir. Şurası da iki artı bir.
Tüm çift bölenleri aradığıma göre tabii ki bunu iki ile çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla burada aradığımız görüntü on ikidir. kırk sayısına döndüğümüzde arkadaşlar bakıyorum. E, kare şeklinde bir veri vardı. Nasıl tanımlanmıştı? Pozitif bölen sayısını arıyorduk. Burada yapmamız gereken olay nedir? Kuvveti birer tane artırıp çarpmak tabii ki. üç artı bir ve bir artı bir. Bu kısımda ne olmalıdır? sekiz. elli bilgisi bakıyorum. Ters üçgen. Ters üçgende pozitif tek bölen arıyoruz arkadaşlar. Yani bize sadece beşin karesiyle elde edilen bölenler lazım. Kuvveti bir arttır. iki artı bir. Bu kısımda üç olmalıdır. En alttaki bilgiyi eksi bir ile çarparsak arkadaşlar ve toplarsak tabii ki aradığımız cevap on yedi olmalıdır. Ve son bir bilgiyle konuyu tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir doğal sayıdan küçük ve bu sayı ile aralarında asal sayıların sayısı. A, B, C birer asal sayı ve M, N, P birer pozitif tam sayı olmak üzere A üzeri M, B üzeri N, C üzeri P şeklinde tanımlanan A sayısından küçük ve A ile aralarında asal sayıların sayısını bulmak için bu kuraldan, bu formülden faydalanmamız gerekiyor. Örnek yirmi beş, kırk sekizden küçük ve kırk sekiz ile aralarında asal olan pozitif tam sayıların adedi nedir? Öncelikle bu formülü bilmediğimizi düşünerek çözmeye çalışalım arkadaşlar. Birinci yol. Bildiğiniz gibi bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. bir olabilir, iki olmaz, üç olmaz, dört olmaz, beş olabilir. altı olmaz, yedi olabilir. sekiz, dokuz, on olmaz, on bir olabilir, on üç olabilir, on yedi olabilir, on dokuz, yirmi üç ve yirmi beş, yirmi dokuz olabilir, otuz olmaz, otuz bir, otuz beş, otuz yedi, kırk bir, kırk üç ve kırk yedi. Kaç tane oldu bakalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane. İkinci yolda da formülü kullanırım arkadaşlar. Sayının öncelikle kendisini yazıyoruz. kırk sekiz aynen yazdık. Çarpı diyorum. Asal çarpanlarını şurada hemen belirleyelim öncelikle. kırk sekiz kimdi? Bildiğimiz bir sayı zaten. iki üzeri dört çarpı üçtü. Asal sayılar gördüğünüz gibi iki ve üç. Dolayısıyla kırk sekiz çarpı diyeceğiz. bir eksi bir bölü birinci asal sayımız iki çarpı ikinci asal sayımız bir eksi bir bölü üç. Bu işlemi yaparsanız yine cevabın on altı olduğunu görürsünüz. Burada şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bu sayı eğer tabii ki kırk sekiz değil de dört yüz seksen olsaydı birinci yoldan gitmek birazcık gerçekten meşakkatli olurdu. Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek esen kalın.